Niye böyle bekliyorsun ki?
Ya yok, onlar insan sinirliyken gözüne batar ya daha çok. O modda.
Ama bazıları inadına yazıyormuş gibi geliyor bana.
E, inadına yazan var oğlum, ben görüyorum. Bir de onlar ba- Umut teşekkürler bin bitin için tekrar göremiyorum ama. Gang Beast. Yak lan, böyle golf daha sarar gibime geliyor. Kafa patlatırız biraz.
Tuğkan abinin aklı Veysel Usta'daydı.
Veysel Usta bugün evin Veysel Usta ee, kilidi değişecek evin, tamam mı? Dedik çilingiri nereden buluruz? Veysel Usta dedi ki benim çilingir amına koyayım dedi. Tamam dedik.
<laughs> Aynen öyle dedi.
Gittik Akay'la kilit bulduk. Dolaştık bütün işte şeyi, çilingirleri şeyleri. Ondan sonra Veysel Usta geldi. Bir yirmi beş dakika kapıyla uğraştı, tamam mı? <laughs> Yarım saat falan. Ters çeviriyor, çük dışarıda kalıyor. Diğer tarafa çeviriyor, çük dışarıda kalıyor falan. En son dedi ki ya bu kilit dışarıda kalıyor dedi. Tamam dedik abi kalsın. Hani arkayı sıfırlamıştır yani. Neyse Veysel Usta yaptı bir şeyler. Gitti. Sonra biz eve girdik işte, bakıyoruz. Temizlik de vardı ya evde. Tam çıkacağız. Ulan bir baktık <laughs> içerideki kapı tarafında, iç kapı tarafında. Anahtar deliği beş santim içeride. Yani anahtarı böyle dibine kadar sokuyorsun. Ucu ucuna böyle giriyor ve kullanabiliyorsun. Amına koymuş Veysel Usta ortalığın. Öyle o kilit o şekilde yani. Ve kapıyı böyle sallayabiliyorsun falan. Şu an hırsız mırsız girmiş olabilir. Yarın gideceğim Veysel Usta diyeceğim ki abi çilingiri nereden buluruz? Benim çilingir diyecek. Han diyeceğim. <laughs>
<laughs>
Sonra bir yerde sordum. Veysel Usta sen de ne yapıyorsun burada?
Çilingir mi?
Yok çok da bir şey bilmiyorum ama ekipmanlarım var dedi. <laughs> Cümle buydu, hatırlıyor musun?
Evet,
Adam takım alet çantası var diye <laughs> her şeyde sorumlu abi.
Şey peki kilit kilit aldığımız yere kart var mı dedik, hatırlıyor musun o sahneyi?
Ne kart var mı? Ha.
Kart geçiyor mu?
<laughs> Bir tane de zıp çıktı bir şey nalbur. Ee, böyle bir şey soruyorsun. Mesela atıyorum post cihazı var mı? <laughs> Her zaman. Ve o kadar kritik cevaplar veriyor ki böyle error verdirtti. En sonunda dedik ki bu üst kilit aynı mıdır? Her zaman aynıdır abi. Her zaman her zaman <laughs> diye diye amına koyayım. Ama öyle iyi de bir adam yani. Gel iade de yaparız. O uymazsa getir parasını iade ederiz falan. Öyle değişik turlar attık. Ama Veysel Usta kalp ya.
Kadınlar yeri temizliyor. <laughs> Veysel Usta bir tur atıp çamur toplayıp tekrar eve giriyor.
Orada kadınlar temizlik yapıyor harbiden. Veysel Usta bir tur daha atıyor böyle. Kadınların bakışını hatırlıyor musun?
Evet.
Üf, nefretle baktılar.
Sövdü orada Veysel Usta'ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin Veysel Usta.
Birkaç sen biliyorsan sen kursana.
Bakayım.
Kanka güncelleme bitsin kuracağım.
Bir yandan Gikas kursun, güncelleme bitince gir.
Flower, Nursel Usta kim ya?
Nursel kim ya?
Benim Nursel Usta'ya da bir kalp yolladım
<chuckles>
Kim davet ediyor şimdi burada?
Bir dakika abi, bakıyorum.
Grab yapıyordu o işi ama.
Güncelliyor.
Aa, workshop.
Ne kadar var Grab senin yüklemesine?
Güncelledi aslında ama bir şeyler bekliyor.
Ak- aklıma fasulye torbası geliyor. <chuckles>
Ya bir de abi bu masayı daha yapacaktım ya. Fasulye masa olmuş oğlum. Yeminle böyle dürümü sıkmışlar yani.
Anadolu samimiyetinde.
Harbiden <laughs> sıkmışlar böyle sıkı sıkı. Yatak mevzusu çok iyiymiş bu arada. Aka anlattı. Yatak mevzusu ne lan?
Yatak mevzusu ne ya?
O sert muhabbetini mi anlattın lan?
He. <laughs> Evet. <chuckles>
Abi gene yorgunum. Zaten kafam allak bullak. Adam orada bana...
Flower arkada gitmiş yatakta yatıyor.
Flower orada yatıyor. Bana yat... İki adam çocuk diyor ki sert mi seviyorsun? Dedim sert istiyorum dedim ya. Bana bana <laughs> bana sert ver dedim yani.
Attım ben invite'ı bu arada.
Nerede bana gelmedi?
Ama yataklar nasıl rahattı ya.
Ha.
Hayır. İlk başta Tuğkan abi sen dedin ki ben dedin yumuşak istiyorum dedin. Adam da dedi ki sert verebilirim.
<laughs> Sert verebilirim dedi.
<chuckles>
Bir çok sert var dedi. Bir de sert var dedi. O zaman ben sert alayım dedim. <laughs> Çok serti sıkıntılı olabilir. O sert yatak geldi bu arada. Ona bir bakmak lazım. Ama Flower hala yatıyor yatağında. Bir de bugün başka ikinci bir nalbur. Sen fenomen miydin ya? <laughs> elli yaşında adam.
He. <chuckles>
Böyle bir maske var bende. Gözü. Sen fenomen miydin ya? Ulan sen sandalyenin yüzü küçücük gözüküyorsun ya. Boyluymuşsun sen ya. <laughs> Hard bed.
Uzun süre sonra böyle çok yer gezince abi insan
Grab bir davet at bana be reis be.
Flower sen online mısın?
anlatacak şeyler oluyor.
Değilsin ki.
Gikas mı host?
Gikasos'ta Fulundar bir bırta bakabilsen artık.
Online'ım ya.
Bakayım. Ben görmedim, özür dilerim.
Sonra bir de yan komşu muhabbeti oldu. O da gördü böyle.
Bir daha ettim.
Tanıdı geldi.
Hmm.
Karınca şimdiden beri takip ediyorum abi seni falan dedi. Ama yirmi beş otuz yaşlarında biri. Yayın çok küfür ediyorsun çıkıyorum dedi. <laughs> Orada Aka ile onu tartıştık.
<chuckles>
Demek ki dedik küfür ettiğim için izlemeyen bir sürü insan var.
Ama abi sen edince de sağlam ediyorsun.
Boyum bir seksen dokuz benim. Ama tabii iri enine dolduğum için o kadar belki belli olmuyordur.
Yok be abi.
Ya bazen böyle yürürken falan denk geliyor böyle kısa boylu insanlar. Dev gibi hissediyorsun kendini de. Genel olarak genç piyasa uzun yani.